Herkese merhaba arkadaşlar. Ece.
Merhaba.
Bugün seninle beraber oyun oynayacağız. Oynamaz olaydım. Neyse, evet oynayacağız.
Evet, oynayacağız. Çok mutluyum.
Hadi gel bakalım, beni takip et.
Tamam. Zaten her zaman takip ediyorum.
Bu arada sana bir kışkırtma gelse ne iyi olur ama.
Hayır ya, gelmeyecek. Kaç abone olursan gelir biliyor musun?
Kaç?
130 olursa kışkırtma çekebilirsin. <laughs> Ama olmaz ki zaten.
Olur, ha ha ha, ben takipçilerime güveniyorum.
Hadi bakalım, olmayacak. 130 çok fazla. Sen daha 120'desin.
Hadi oradan, ben daha 127'deyim.
Ne?
Ha.
3 kim abone olacak ki? 3 kişi. Kimse olmaz bence. Seni kimse sevmiyor.
Sen de benden intikam almayı unuttun. Ha ha, gerizekalı.
Doğru, ben senden intikamımı hala alamadım.
Allah cezanı versin. Çok mu sesli konuştum?
Evet, ben bir gün senden bir intikamımı alacağım. Çok korkacaksın. Biliyor musun?
Öf. Neyse hadi gel biraz dans edelim.
Tamam, edelim.
Seni satmak istiyorum ben ya. Çok çirkinsin.
Sensin çirkin.
Sana bir ara sevgili bulmaz mıyız ama?
Allah Allah, ne sevgisi ya, ben daha küçüğüm.
Ne küçüksün be.
<laughs>
30 yaşında insansın.
Abartma ya.
Tamam 20 yaşındasın.
Evet, 20 yaşındayım ben.
Gerçek hayatta 14 yaşındayız. Dınını. Tamam, şaka yaptım. İkimiz de 14 yaşındayız. Ne?
Evet. Oh be, çok güzelim ben ya.
Hı, sana kim bakar? Ben ayarlayacağım sana bir tanesi. Evlendiririz seni bir gün.
Ayarlamayacaksın ki, ben çok çirkinim. Çok güzelim aslında. Çok güzelim, çok çok.
Senin bir sevgilin vardı sanki. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Onu senden ayıracağım.
Ayırırsan var ya, ben de seni en yakın dostundan.
O sevgilini bir gün arkadaşlara da gösteririz. Sonra seni onunla ayıracağım. Sonra seni başka biriyle evlendireceğim pet sepetindeki.
Ben de şey yaparım. Ne yapayım?
Ah! Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ah! Ne oluyor?
Ay, ne oldu bana ya?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Oha! İnsan oldu.
İnsana dönüştüm.
Aa, insan oldu.
İnsana dönüştüm. Çok güzel oldum bak.
Nasıl oldun? Iy.
Sensin ıı.
<laughs> Allah Allah.
Neyse.
Allah Allah, nasıl oldu bu?
Sana yürümeyi öğretelim.
Ha ha ha, artık insana dönüşebiliyorum.
Neyse. Pet sepetindeki diğer petleri de insana dönüştürmeye çalışacağım ben.
Çok güzel, çok güzel oldum ben insana. Artık insana dönüşebiliyorum. Ha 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 ha, artık insana dönüşebiliyorum. Ha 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 ha.
Neyse. Pet sepetindeki insanları da insana dönüştüreyim de o düşündüğüm kişiyi seninle evlendireceğim.
Hayır, evlendiysen vallahi olmaz.
Neyse parkur yaptırayım sana, gel.
Ama ben yürüyemiyorum da.
Üstümü değiştireyim. Patenimi yok edeceğim.
Ama ben yürüyemiyorum ki.
Bir şey olmaz. La la la. Seninle uğraşamam. Kendi kendine yürürsün işte. Biliyorum oraları.
Ne?
Aa, şu kız kreatörmüş lan.
Ah, şey değil mi o? Özgür gibi.
Hay mal, ne Özgüç TV'si. Bella'dır geri zekalı.
He pardon, ödesi.
Nasıl Özgüç TV'yi başkalarıyla kıyaslarsın?
<laughs> Adını görmedim.
Kıyas.
Ala ala Özgür TV'ye benzettim ya. Olamaz mı? Benzetemem mi insanları?
Benzetemezsin.
Benzeteyim var gibi.
Ben Özgüç TV'yi nereden görsem tanırım.
Saçından şey karıştırdım. Saçı aynısıydı. Görmedin mi?
Allah Allah. Sen de iyice geri zekalılaştın mı?
Görmedin mi? Ya görmedin mi?
Görmedin mi diyor bir de. Görmedin mi diyeceğine.
Görmedin mi?
Neyse. 100.000 abone. 100.000?
<laughs> Ya 100.000 olamazsın ya.
<laughs> Vallahi kafam karıştı arkadaşlar. 100. Dur.
130 yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar 130 abone olursak buna bir kışkırtma geliyor.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Ne kışkırtması olsun? Şey yapabiliriz aslında. Ne yapabiliriz lan? Onu evlendirelim başkasıyla. Evet.
Ben dedim.
Ya evet arkadaşlar, böyle oldu. Neyse.
Ne anlattın?
Ya işte ne bileyim, bir sıkıldık.
Ne anlattın?
Bir şeyler konuşuyorduk işte ya. Neyse ben tuvalete gittim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın şimdi 130.
Bizim videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ha. Çaktırmayın, dinliyordum. Çaktırmayın, dinliyordum. Ne ne ne.